Başlayacaktır diye düşünüyorum. Başladı yayın.
Tamamdır. Hemen deneyelim.
Geldik galiba.
Hı hı. Arkadaşlar tekrardan merhaba.
Merhaba herkese. Canlı yayın kazası.
Yazılımda hiç böyle şeyler olmaz aslında, değil mi?
Hep olur hocam. <laughs>
<laughs> Evet.
Hep olur. Nerede kalmıştık? Ne anlatıyordum acaba?
Şimdi bu junior ile stajyer arasındaki farkı soracaktım ben size ama hemen şu hatırlatmayı da yapayım arkadaşlara. Herhangi bir yere başvuracakları zaman öncelikle o firmanın ilgi alanlarıyla, faaliyet gösterdiği sektörle ve üzerinde çalıştığı projelerle ilgili bilgi almaları, bu konuda farkında olmaları sanırım iş görüşmelerinde onlara bir öncelik sağlayacaktır, bir üstünlük sağlayacaktır.
Evet. Yani en azından başvuru yaptıkları yerin ne iş yaptığını biliyor olurlarsa çok iyi olur.
Hı hı.
Yoksa o sorulursa çünkü kalıyorlar öyle genelde.
Hı hı. Yani bunun güzel bir başlangıç noktası olacağını düşünüyorum.
Evet. Ve şey var burada benim de hocam çok kısa pardon sözünüzü kestim.
Stajyer ve Hı hı. Buyurun, estağfurullah.
Yani LinkedIn üzerinden artık mesela gözüne kestirdikleri diyeyim bir firma, bir takım olur. Bu çok şey güzel bir şey. Eğer sitesini inceler, mobil uygulamasını inceler, beğenir. Yani LinkedIn üzerinden ekleyip orada çalışan arkadaşlara, yöneticilerine ulaşabilir.
Hı hı.
Alım yapmayı düşünüyor mu, düşünmüyor mu onlarla konuşabilirler yine. Bu şey de olur. Beğendikleri üzerinden yine takip ettiklerinde o arkadaşlar Twitter'dan ya da LinkedIn'den takip ettiklerinde belki o an olmayacaktır ama sonrasında bir fırsat çıktığında yine oradan yararlanabilirler.
Hı hı. Hı, tamam. Şimdi bunu söyledikten sonra ben size şey diyeceğim. Size nasıl ulaşabilirler? <laughs> Bizim öğrencilerimiz
Yani LinkedIn üzerinden zaten ben daha demin yayın donunca baktım. Yani 3-5 arkadaş eklemişti beni.
Hı
Ben ekleyen herkesi kabul ediyorum.
hı.
Orada hiçbir problem yok. Benimle birlikte diğer ulaşmak istedikleri yine ulaşabilirler. Herhangi bir şey sorabilirler.
Hı hı.
Sektörle alakalı olur, işle alakalı olur, teknik, non-teknik herhangi bir şey sorabilirler. Müsait oldukça cevaplamaya çalışırım.
Arabam.com'un insan kaynakları üzerinden de ulaşabilirler diye düşünüyorum ben.
Ulaşabilirler tabii ki ama direkt teknik şey olacaksa bize ulaşırlarsa daha kolay olur onların işleri.
Tamam. Sohbetin yani <laughs> ilk bölüm diyelim artık. İlk bölümün sonunda yabancı dilin öneminden bahsediyorduk en son.
<laughs>
Her şeyin İngilizce olduğundan, bütün kaynakların, bütün güncel kaynakların İngilizce olduğundan bahsediyorduk.
Evet, aynen. Doğru.
Hatta siz Stack Overflow örneği vermiştiniz.
Evet, aynen öyle. Yani ne kadar şey olmasa da Çoğu şey oradan araştırılıp. Bu arada yani ben bunu söylüyorum, ne kadar katılır bilmiyorum da büyük ihtimal katılacaktır çoğu yazılımcı arkadaş. Hani her bir kodu ezbere bilmesini beklemiyoruz yazılımcının.
Hı hı.
Ya da her bir kod parçacığının nasıl çağrılacağını. Çok gündelik kullandıklarını zaten bir süre sonra ezberliyor veya işte kullanıyor olacaklar. Eli gidecek direkt oraya. Ama bazı noktalarda direkt Stack Overflow'dan aratıp oradan yararlanarak çözümlerini üretebiliyor olurlar. O yüzden de İngilizce daha da önemli oluyor, daha ön plana çıkıyor.
Peki burada yazılımın bir takım halinde yapıldığından bahsetmiştik.
Hı hı.
Takımdaki rollere değinmek için uygun bir zaman oldu sanırım. Buna da girelim mi?
Tabii.
Hı hı.
Tek tek kişi olarak mı anlatayım, takım olarak mı anlatayım? Yani bir sprint üzerinden örnek vereyim isterseniz nasıl geliyor diye.
Olur, olur, olur.
Ürün tarafında dediğim gibi ürün müdürü ve diğer arkadaşlar, ürün geliştiriciler iş planı yapıyorlar. Bu iş planı nasıl yapılıyor? Diğer iş birimleriyle, mesela örnek vereyim, bizde satış birimi var, Trinksat birimi var, müşteri hizmetleri var, muhasebe var, insan kaynakları var. Her bir birimin kendi yaptığı gündelik işlerle veya müşteriye dokunan kısımlarla ilgili talepleri oluyor. Bu talepler nelerdir? Mesela bizim siteden örnek vermek gerekirse ilan detayımız var. İlan detayda yeni bir alanın gösterilmesi isteniyor. Bunun önceliklendirilmesi önce ürün tarafından yapılıyor. Bunun getirisi bize ne kadar olacak diye ürün geliştirici arkadaşlar yapıyor.
Hı hı.
Bunu yaptıktan sonra teknik analize sokuluyor bu analistler tarafından. Analistler sistemimizde nerelere etkileyeceğine dair bize yine Jira'nın Confluence sayfaları var orada. Her iş için bunun veri tabanında ya da servislerimizde kullandığımız herhangi bir yerde nerelere etkileyeceğine dair analiz çalışmaları yapıyorlar. Burada teknik arkadaşlardan da destek alıyorlar. İş birimi, business tarafından da destek alıyorlar. Ve yazılımcının önüne burayı olabildiğince hazır getirmeye çalışıyorlar. Yazılımcı işin nasıl yapacağını o dokümanı okuduğunda yaklaşık 3 sayfalık bir doküman düşünebilirsiniz orta seviye bir iş için. Bu ama bir sayfa, yarım sayfa da olabilir çok kısa bir işse. Çok daha büyük proje ise çok daha uzun da olabilir.
Hı hı.
Bunları genelde bölmeye çalışıyoruz. Daha yönetilebilir, daha kolay kodlanabilir olsun diye. Analist bu şekilde analizini yaptıktan sonra yine başta bahsetmiştim. Yazılım ekipleri bunları değerlendirip sprintlere bölüyorlar. Bu noktada estimation veriliyor.
Hı hı.
Biz genelde takım lideri arkadaşlar, teknik arkadaşlarla birlikte zaman planını yapmaya çalışıyoruz. Bu aslında biraz soyut bir plan oluyor. Ne kadar süreceğini ortalama analizlerden inceleyerek, önceki tecrübelerimize dayanarak bir plan yapıyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında bunu sprinte getirdiğimizde yazılım geliştirici arkadaşlara ve diğer test uzmanı arkadaşlara hepsine anlatıyoruz bunu bu şekilde.
Hı hı.
Bu noktada neler geliyor? Mesela yine aynı örnekten gideyim. İlan detay sayfasında bir text eklenme işi var. Bunun analizi yapıldı.
Hı hı.
Bu text eğer statik bir text değilse, yani değişen bir şeyse, ilanı özel değişen bir şeyse, oranın genelde backend işi oluyor.
Hı hı.
Bunun bir backendçinin yapması gerekiyor.
Hı hı.
Ama ön yüzde de göstereceğimiz için bunun bir frontend işi var.
Hı hı.
Bu backend ile frontend'in aynı birlikte çalışması gereken bir iş oluyor. Biz bunu aynı şekilde mobil tarafı da bu şekilde tabii.
Hı hı.
Backend'den orada da API'larımız var. API geliştirilmesi gerekiyor ve mobil developer onun eklemesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu beraber çalışın. Mesela backend, frontend örneğinden devam edeyim. Biz sprint aldığımızda orada işi iki farklı işe bölüyoruz. Backend ve frontend işi için. Birbirlerine minimum bloklama şeyiyle en başta bir el sıkışma oluyor. Ben senden ne alacağım? A text'i gelecek. Ben text'i buraya koyacağım. El sıkışılıyor.
Hı hı.
Backend'çi geliştirmesine başlıyor. Frontend'çi geliştirmesine başlıyor. En son biz mesela Git kullanıyoruz. Source control olarak bizim kaynak kodlarımız bir remote bir yerde tutuluyor.
Hı hı.
Git kullanıyoruz onun için, Bitbucket. Herkes kodunu merge'ledikten sonra test ortamımız var.
Hı hı.
Test ortamına çıkıyoruz. Test ortamında da test uzmanı arkadaşlarımız testlerini gerçekleştiriyor. Yine aynı analiz dokümanından yararlanıyoruz. O analiz dokümanında nasıl yazıldıysa test uzmanı yine orada aynı şekilde testlerini gerçekleştiriyor. Bu okey olduktan sonra backend, frontend veya mobil, yani geliştirme yapan herhangi birisi kodlarını pull request açıyor.
Hı hı.
Pull request nedir? Bir kod geliştirdik ama bunu diğer arkadaşlarla birlikte olan bir yerde, ortak bir source'ta geliştirdiğimiz için diğer arkadaşların da fikirlerini almamız gerekiyor. Biz genelde burada iki kişinin, kodu yazandan hariç iki kişinin onaylamasını bekliyoruz.
Hı hı.
PR açıldıktan sonra diğer arkadaşlardan onay geldiğinde kod bu sefer production branch'ine merge'leniyor. Production branch'ine merge'lendikten sonra uygun bir zamanda, bu aynı gün de olabilir, hafta içi de olabilir. Genelde aynı hafta içi olmasına dikkat ediyoruz. Kodumuzu yayına alıyoruz ve arabam.com'da siz girdiğinizde o text'i görmeye başlıyorsunuz.
Evet, sadece bir
Testlerimizi canlıda da gerçekleştiriyoruz aynı zamanda.
Evet, bu sadece bir text girme örneği. Çok simple bir örnekten bahsettik arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi tabii daha büyüğü de olsa aynı aşamalardan geçerek oluyor. Yani bir şeyin canlıya geçmesinden önce planlanması gerekiyor, kodun gerçekleştirilmesi, test edilmesi, testin onayı, onaydan sonra belki kısmen canlıya alınma veya full canlıya alınma şeklinde yürüyor anladığım kadarıyla.
Hı. Evet. Aynen. Yani mesela mobil deployment'larda şu an şey kullanıyoruz. Orada yüzdelik oranlarda deployment yapılıyor. API geliştirmelerimizi bütün API'leri çıkıyoruz yayına ama Bir iOS geliştirmesi yapıldığında bir release çıkacağımız zaman o release paketlerine dahil ediliyor geliştirmeler. O paketi belli bir yüzdeye yayını açıyoruz. %3 ya da %5 diyelim. Oradan crash takibi yapılıyor. Bir hata var mı? Yeni geliştirmelerimizle birlikte bir şeyler bozulmuş mu? Bozulmadıysa yine bunu arttırarak devam ediyoruz. En sonunda %100'e şey yapıyoruz. Döngü yine başa dönüyor. Yine geliştirmelerimize başlıyoruz. Yine %3, %5, %100 yapıp geri dönüyoruz. O %3, %5'ten sonra direkt %100 değildir de ben direkt rakam bilmediğim için öyle söylüyorum.
Anladım. Bu arada versiyon takibi için Git kullanıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Git kullanıyoruz, Bitbucket kullanıyoruz şeyde, Remote'da da.
Tamam, yani bu teknolojilerin de varlığını arkadaşlar duymuş olsunlar, ilgilensinler, bir baksınlar diye özellikle vurgulamak istedim. Teşekkür ederiz. Bu arada gelen sorular vardı. Yazılım tarafında Test Driven Development uyguluyor musunuz şeklinde soruldu.
Şu an full uygulamıyoruz açıkçası. Bütün geliştirmelerimizi TDD yapmıyoruz. Bazı kritik gördüğümüz yerlerde ya da testin bizim işimizi hızlandıracağı, yani çok doğru olmasa da hızlandıracağı yerlerde o şekilde ilerliyoruz ama full TDD değil.
Mobil için native bir geliştirme mi yapıyorsunuz diye soruldu.
Native yapıyoruz. iOS ve Android developerlarımız var. React Native gibi bir şey kullanmıyoruz. Native direkt.
Peki hangi yazılım teknolojileri kullanacağınıza nasıl karar veriyorsunuz?
Kotlin ve Java. Teknik olarak toplantı yapıyoruz genelde. Hani burada şey yok. Mesela yine bir örnek üzerinden ilerleyeyim. Yakın zaman, yakın değil tabii, biraz uzak olmuştu. 2-3 yıl önce bir geliştirme yapacaktık.
Hı hı.
Mesela yeni bir ürün çıkartıyorduk. O zaman WebRTC diye bir teknoloji vardı.
Hı hı.
Hala var. O zaman bizim yapacağımız şey için söylüyorum. Karşılıklı görüntülü görüşme yapmasını istiyorduk bizim sitemize ya da mobil uygulamamıza gelen kullanıcıların.
Hı hı.
Ama bu görüşmelerin WebRTC teknolojisinden hariç farklı bir şey isteniyordu. Görüntülerin kayıt edilip bir sunucuda tutulması isteniyordu. Bunun için araştırmaya giriştik.
Hı hı.
Uzun zaman toplantılar yapıldı. Nasıl yaparız? Ne kullanmamız gerekiyor? Baştan yazmak çok zor olur. İşte bir stream sunucusu nasıl kuracağız? Hangisini kuralım şeklinde. Sonra Kurento diye bir tool, yani sunucu bulundu. Bir geliştirme onun üzerine yapalım diye konuşuldu. Tabii bu ortak karar uzun zaman sonrasında Kurento'ya karar verildi. Kurento bizim işimizi çözecekti çünkü. Kurento'yu kullanırken de onun backend yazmak için biz genelde .NET'te uzman olduğumuz için .NET'te devam edelim. Ona bir client yazalım dedik. Ama beklediğimizden çok daha uzun sürdü bu.
Hı hı.
Çünkü her bir WebSocket'i yönetmemiz gerekiyordu. Her birinin ayrı Handle etmemiz gerekiyordu mesajları vesaire.
Hı hı.
Daha önce yazılmış bir client yoktu. Uzun bir zaman aldı ve daha tünelin sonunda bir ışık görmedik. Sonrasında Node.js client library'si olduğunu fark ettik. Yani fark ettik, bulduk onu.
Hı hı.
Varmış ama bizde Node.js o zaman tecrübemiz yoktu. JavaScript biliyoruz ama uzman olarak Node.js yazmışlığımız yok.
Hı hı.
Biz de dedik ki Node.js'te ufaktan yazmak bunu şeyde diğer tarafta yeni bir client library yazmaktan daha kolay olacak. Çünkü örnekleri var. Daha önce kullanılanlar var. Bizim de yapacağımız farklı bir şey değil. 3 aşağı 5 yukarı aynı olacak diye. Mesela onu yine oturduk aynı şekilde. Bunu Node.js üzerinde bir de deneyelim dedik. Ondan sonrasında başarılı oldu. Sonra kaydetmek için mesela videoları nereye kaydedelim şey olmuştu. Yine teknik olarak nereye kaydetmemiz gerektiğine karar verdik. Mesela AWS o zaman doğru S3 çözüm, doğru bir çözüm olmuştu bizim için. Şu an mesela evet aynen.
Amazon Web Service bu arada.
Hı. Şu anda mesela farklı geliştirmelerimiz var. İşte yakın zamanda ihale platformumuzla ilgili bir şey yaptık. Orada da yine alanla alakalı frontend ise frontend tarafında, backend ise backend tarafında, mobil ise mobil tarafta mümkün olduğunca herkesin fikrini almaya çalışıyoruz. Bu şekilde olsun değil de ortak bir karar olsun, bir araştırma yapalım üstüne.
Hı hı.
Hangisi bizim işimizi daha kolaylaştıracaksa, hangisine daha güzel kod, daha keyifli kod yazacaksak onu geliştirelim şeklinde ilerliyoruz genelde.
Tabii mevcut sisteme de uyumlu olması gerekecek. Birden her şeyi değiştirmek şansı.
Tabii takımın buna yetkinliği ne kadar var? Takım, herkes bu yani bir kişinin varsa yetkinliği, onu yapmayı biliyorsa o mesela bir dur noktası olabilir bizim için. Çünkü o kişiye kalıyor bütün sorumluluk. Her şeyi onun yönetmesini bekliyoruz. Ama farklı bir çözüm var. Daha çok kişi biliyor. O daha tercih edilebilir bir şey oluyor bizim için.
Peki, Arabam.com'un açık kaynak kod geliştirmeye ya da açık kaynak koda bakışı nedir? Siz kullanıyor musunuz? Destek oluyor musunuz?
Şu ana kadar bildiğim kadarıyla hani büyük bir projemiz açık olarak yayınladığımız bir şey yok.
Hı hı.
Farklı şeylerde, dillerde yine ufak ufak kendimizin yayınladıkları var. Ama Arabam.com olarak çok büyük yayınladığımız bildiğim kadarıyla yok.
Hı hı.
Yanlışsam arkadaşlarım beni düzeltse iyi olur ama öyle biliyorum.
Açık kaynak kodları inceliyorsunuzdur mutlaka onlardan.
Evet, elimizden geldiğince zaten öyle kullanmaya çalışıyoruz. Hem tool'lar olarak hem de library'ler olarak eğer bir tekerlek üretildiyse onu bir daha baştan yapmamıza gerek yok.
Hı hı.
İşimizi çözecek mi? Süresi daha kısa olacak mı? Bunu kaç kişi yıldızlamış, starlamış GitHub üzerinden? Kaç kişi kullanıyor? Bununla ilgili bir sorun çıktığında cevaplarımızı bulabiliyor muyuz? Onlar yapıldıktan sonra üstünkörü bir incelemeyle genelde kullanmaya çalışıyoruz.
Peki şu anda üzerinde çalıştığınız sistemlerde yapay zeka teknolojileri kullanılıyor mu? Ya da kullanmayı planlıyor musunuz?
Evet, daha önceki yaptığımız projelerde de var, yeni yapacaklarımızda da var. Yeni projelerimiz de var bununla ilgili. Şu an Ar-Ge departmanı çalışıyor bunun üzerinde. <clears throat> Daha çok modelleme üzerine. Buraya biraz daha aslında daha fazla yatırım yapıp daha fazla proje yapacağız burada.
Yani burada da yapay zeka uygulamalarını uygulandığını göreceğiz sanıyorum yakın zamanda.
Evet, İnşallah.
Hı hı. Siber güvenlikle ilgili sorular var. Siber güvenlik tabii çok önemli. Yani sistemin çökmemesi açısından ya da işte kullanıcı bilgilerinin yanlış ellere geçmemesi açısından. Bunun için nasıl önlemler alıyorsunuz ya da nasıl bir stratejiniz var? Bunun hakkında bilgi alabilir miyiz?
Yani aslında çok uzman olduğum şey değil. Genelde orada Superonline tarafından destek alıyoruz biz. Cloud üzerinde koştuğumuz için.
Hı hı.
Bu konuda sistem yöneticimiz var yine. O genelde destek oluyor. Biz de kodumuzu geliştirirken genelde güvenlik konusunda dikkat ediyoruz ve ara ara sızma testleri yapıyoruz kod üzerinde. Eğer bu sızma testlerinin sonucunda bir şey bulunursa o açığı kapatmaya çalışıyoruz. Ama geliştirmelerimizde de yine başta bahsettiğim gibi herhangi bir geliştirme yapılacağı zaman onu kodu güvenli bir şekilde yazmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Gelen sorulara bakıyorum. Bootstrap kullandığınızı gördüm. Tailwind'e geçmeyi düşünür müsünüz diye sormuşlar.
Şu an <laughs> bildiğim kadarıyla öyle bir şey yok.
<laughs> Hmm.
SignalR niye kullanmadınız hocam demiş galiba birisi.
Hı.
SignalR'ı kullandığımız yer de var. O çözüm bahsettiğim gibi WebRTC için çözüm SignalR'da çok kolay. Yaptık onu. Mobil uygulamalara da çıkmıştık. Orada da çok güzel çalışmıştı. WebRTC direkt client to client zaten çok kolay bağlanıyor. Geliştirmesi de çok kolay. Ama benim bahsettiğim gibi bizim onu kaydetmemiz gerekiyordu. Kayıt konusunda WebRTC'nin arasına giremiyorduk. Kendi sunucumuzu koymamız gerekiyordu. Kurento'yu o yüzden seçmiştik. O yüzden SignalR kullanamamıştık.
Bir soru daha olmuş. Onu şimdi fark ettim. Frontend tarafında Angular mı kullanıyorsunuz denmiş.
Aynen. Angular hala var. Dinozor bir kısım var orada. Hala eski kodumuz. Bazı yerlerde. Nasıl söyleyeyim? İlan detay sayfamızda var hala da. Panel tarafında var. İlan ver tarafında var. Orası eski kalan kodlarımız. Şu an artık yeni yaptığımız frontend geliştirmelerinde Vue.js veya native JavaScript kullanmaya özen gösteriyoruz. Özellikle Vue.js yeni yapılan panel tarafında mesela panel ikiye ayırıyoruz biz. Kurumsal ve bireysel diye. Kurumsal panelimiz hala Angular'da duruyor ama bireysel paneli Vue.js'e geçirdik. Keza ana sayfayı mesela native JavaScript'e çevirdik direkt. Bu şekilde.
Peki şöyle bir soru sorsam ben. İbrahim Özgün şu anki bakış açısıyla, know-how'ıyla öğrenci olsaydı ve bu işte şu anki öğrenci arkadaşlarımızın yerinde olsaydı nelere dikkat ederdi? Neleri öğrenmeye çalışırdı? Neleri yapmaya çalışırdı? Kendisini nasıl geliştirirdi?
Hı hı. Zor bir soru. <laughs> Yine büyük ihtimal önceki izlediğim yoldan giderdim.
Hı hı.
Ben en başta çalışmaktan ve bir şey üretmekten keyif alan bir insanım.
Hı hı.
Araştırmayı da çok severim. Üniversitede okurken de mezun olduktan sonra da genelde ben üniversitede anlatılanla yetinmeyip kendim üstüne bir şeyler koyup ekstradan neler oluyor, neler dönüyor bunların araştırmasını yapardım. Bunun bana bir artı bir kattığını düşünüyorum açıkçası. Araştırmalar nelerdir? İşte mesela o zaman bir Pluralsight şeyi vardı. Ücretsiz öğrenci hesabı almıştım. Genelde işte videoları o zaman oralardan izliyordum. Kendi geliştirmelerimi uygulamaya çalışıyordum. Biz yazılım eğitimi almıştık ama bizim aldığımız yazılım eğitimi mesela işte şöyle örnek vereyim. ASPX sayfaları vardı o zaman, artık yavaş yavaş tedavülden kalkıyordu ama MVC paterni çıkmıştı. Bununla ilgili bize bir eğitim verilmiyordu. Ben bunu kendi araştırmalarımla bulup işte Pluralsight'ta bunlarla ilgili video izlerdim. Bunun üzerine ilerlerdim. Kendimi geliştirmeye çalışırdım. Ya da işte bir staja gittiğimde getir götür, çay getir götür tarzında değil de bana hangi projeyi vereceksiniz? Ben ne yapacağım? Kendimi geliştirmek için üstüne ne koyabilirim diye. Onun sonrasında sektöre girdiğimde kimden ne kadar şey öğrenebilirim? Yani beraber çalıştığım arkadaşlarımdan, işte senior'ımdan, takım liderimden, müdürümden. Ben böyle bir şey yaptım, çok güzel yaptım. Siz de gelin tebrik edin beni. Ya da işte sizce güzel yaptım mı? Daha iyi nasıl olabilir? Eleştirilerinizi açığım şeklinde. Çok faydasını gördüm. Yine aynı şekilde yaparım herhalde. Yine aynı olsa yine aynı yaparım.
Geri bildirim almak çok önemli. Anladım.
Evet, aynen öyle ve özellikle ilk başta yeni başlayan arkadaşların talepkar olması, bir işe girdiğinde ben bunu yapabilir miyim deyip korkmak yerine talep etmeleri zaten onları bir yerde, daha bugün bu sabah bir görüşme yapmıştık. Ne kadar çok talep edilirse o kadar iyi. Zaten bir uzman sizi eğer o sizin için fazla büyük gelecekse sizi durduruyor olacak. Daha çok geliştirmek için ben bunu da yapmak istiyorum. Şunu da alabilirim şeklinde ilerlediğinde ne kadar fazla proje geliştirirse o kadar geri dönüş alacak. Tabii ki yine kıdemli arkadaşından da geri dönüşlerini burada ben kötü yazdım, tamamen içime kapanayım, down olayım, ben çok kötü bir developer'ıma girmek değil de her bir geri dönüşü kendine bir ders olarak alıp bir daha üstüne gitmesi gerekiyor arkadaşın ki bir daha gelişebilsin üstüne.
Yani suya girmeden yüzme nasıl öğrenilemiyorsa yazılımda da mutlaka bir şekilde projeye başlaması lazım öğrencinin, değil mi?
Aynen öyle.
Yani
Aynen öyle. Aynen öyle. Katılıyorum.
özellikle öğrencilik zamanında şunu da hatırlatalım. Yine böyle açık kaynaklı projelerde yer almak hem proje içerisinde ekipte rol almak anlamında hem de standartlara göre yazılım geliştirmenin öğrenilmesi ve sonrasında da ben bunu yaptım veya şurada şu görevi aldım demek şeklinde avantajlı bir pozisyon olacaktır diye düşünüyorum. Ben de naçizane bu şekilde bir öneri vermiş olayım. Bu arada yine bir sorumuz var. Geliştirme yapanlar arasında Linux kullanan var mı denmiş.
Geliştirme olarak Mac kullanımımız var, Windows var.
Hı hı.
Ama Linux bildiğim kadarıyla şu an current yok yani. Ama sunucularımız var, host ettiğimiz serverlarımız var Linux üzerinde çalışan. Docker üzerinde host ettiklerimiz var. Windows var, Linux var.
Mac de zaten aslen Linux command line'ını kullanıyor arkadaşlar. O tecrübenizi aynen Mac'te kullanabiliyorsunuz. Ona da bu şekilde cevap vermiş olalım. Evet, bakıyorum ben. Sormayı planladığımız başka soru kaldı mı? Ha, siz neleri takip ediyorsunuz? Siz kendinizi nasıl güncel tutuyorsunuz?
Genelde Medium üzerinden ben yayınları takip etmeye çalışıyorum. Medium'da abone olduğum, direkt yazılarını takip ettiğim kanallar var. Yani şu an aklımda yok kanallar direkt ama neler var? İşte <clears throat> mesela bizim publication'ımız var. Biz orada geliştirmelerimiz üzerine yayınlar yapıyoruz. Arabam Labs diye.
Hı
Türkiye'de güzel yayınlar yapan yine Trendyol'un tek sayfası var Medium üzerinde. Burada büyük firmaların da şeyleri var, sayfaları var. İşte ne bileyim mesela Spotify, Netflix, Airbnb gibi kanallar var burada. Ve güzel yayınlar yapıyorlar. Direkt şirket içinde geliştirdikleri şeylerle ilgili bilgi veriyorlar. Bunlar bence çok değerli bilgiler.
hı.
Şeyle Big Data, Machine Learning ile ilgili Deep Learning Türkiye diye bir grup vardı. Orayı takip ediyordum.
Hı hı.
Orada da güzel yayınlar çıkıyor yine. Bunun harici YouTube'da Bilgem Çakır yayınları vardı ama yanlış bilmiyorsam yakın zamanda ben görmedim. Ben de kaçırmış olabilirim.
Bilgem Çakır bu arada Amazon'da görev yapıyordu arkadaşlar. Web servisler üzerine çalışıyordu bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Kendi oyun stüdyosu da var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Hı hı.
Çok güzel yayınları oluyordu onun. Hatta bugün de bir tanesini izledim yine. Code Fiction diye benim de arkadaşlarım bulunduğu bir podcast yayını var. YouTube üzerinde de var. Çok kaliteli yayınları oluyor. Onlar da yine üzerinde çalıştıkları projeler üzerinde de bahsediyorlar. Direkt geliştirmelerini yaptıkları şeyleri de anlatıyorlar. Yönetim seviyesinde insanlar da var. Direkt geliştirme içinde olanlar da var. Çok güzel yayınlar oluyor. Oradan da çok verimli oluyor.
Genel olarak böyle herhalde. Bir de Microsoft Stack'inde takip ettiğim mesela Stack Overflow developerları var. Nick Craver gibi, Mark Gravel gibi. Twitter üzerinden genelde onları takip ediyorum. Anlık mesela metriklerini paylaştığı durumlar oluyor. CPU memory'yi nasıl düşük tuttuk, işte şuradaki versiyon upgrade'inde neler kazandık gibi.
Evet, Flutter kullanıyor musunuz diye sormuşlar. Sanırım şu anda henüz kullanılmıyor. Yine de sizden alalım cevabını.
Yok, ben de öyle biliyorum.
Hı hı.
Emin olmamak.
Native demiştiniz zaten. iOS ve Android native demiştiniz.
Yok yok değil. Kullanmıyoruz.
Hı hı. Tamam. Evet, yorumlar var. Kaçırdığım bir soru var mı diye bakıyorum arkadaşlar. İbrahim Bey'i yakalamışken böyle bir fırsat soralım. Onun bilgi birikiminden, tecrübesinden yararlanmış olalım.
Estağfurullah.
Ben kafamdaki soruları bitirdim. Oldukça da açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Başka bir soru yok.
Ben yine şeyi tekrar edebilirim üniversite öğrencisi arkadaşlar için. Hani nasıl ilk gireceğiz şeyi var. Mesela yeni başlayan bir arkadaşımız var uzun dönem stajyer olarak Celal Bayar Üniversitesi'nden. Orada güzel bir uygulama varmış. Dördüncü sınıfın ikinci dönemi uzun dönem staja ayrılıyor. Uzun dönem staj bence üniversite öğrencileri için çok güzel bir seçenek. Biz burada uzun dönem stajda tamamen tam zamanlı olarak arkadaşım bizimle çalışmasını zorunlu koşmuyoruz.
Hı hı.
Okurken de yapabiliyor oluyorlar bunu. Sadece bizde de değil, bu tarz firmalar da var başka yerlerde, junior olarak da aldıkları var. Bizde şöyle oluyor uzun dönem stajlarda prosedür. Asgari ücret üzerinden günlük kaç gün çalışırsa onun üzerinden yemek kartı ve maaş ödemesi yapılıyor. Onun yanında junior da benzer şekilde junior developer olursa da başladığı noktada nasıl diyeyim, yani küçük şirketlerde başlarlarsa eğer ilerlemelere küçük ekiplerde daha kolay olacağını düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Niye böyle derseniz işte orada daha fazla feature'a müdahale edebiliyor oluyorlar.
Hı hı.
İşte bir şeyi bozduğunda belki o kadar çok kızılmayacaksa büyük yerlerde olduğunda daha fazla kızılabiliyor ona. Ya da daha fark etmesi daha kolay olabiliyor diyeyim.
Evet.
Bu şekilde.
Peki, çok teşekkür ederim İbrahim Bey. Katkılarınız için, katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa sorularda da gördüğüm kadarıyla soruları bitirmiş olduk.
Hı hı.
Peki, görüşmek üzere. Tekrardan bir yayın sözü alalım sizden.
Tamam, tabii ki her zaman.
Çok teşekkür ederiz katkılarınız için. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Sizlere de.